It's too late. You're in the dark side. Don't make a move, or they will find you.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda salı ve çarşamba günü maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın maçı var, Trabzon'un maçı var, Varoğlu var. UEFA Konferans Ligi final mücadelesi var falan. Güzel bir fikstür olacak bence. Önce şu pazardan bahsedelim. Pazar günü ne verdiysek geldi arkadaşlar. Onun için like'ları görelim. Onları elinizi efendim korkak alıştırmayın. Mesela Galatasaray Fenerbahçe maçında ne demiştik? İlk yarı 1.5 alt. İkinci yarı daha çok gol var efendim. İlk yarı 1-0 bitti. İkinci yarı 2 gol daha attı Galatasaray. 2.5 üstü karşılıklı gol var diye bekliyordum. Hani bu da denenebilir ama Fenerbahçe kırmızı karttan sonra zaten isabetli şut çekemedi. Galatasaray'ı tekrar tebrik etmek lazım. Şampiyonluğu taçlandırmış oldular bu şekilde. Aynı zamanda yurt dışından değerlendirenlere de 8.5 üstü korner önermiştik. O da mis gibi geldi. Hatta biz yurt dışı kuponumuzda da onu kullandık. Hatta pazar günü verdiğimiz her şey hemen hemen geldi. İşte ideal tahminimiz, işte ana tahminimiz, yurt içi kuponu, yurt dışı kuponu, ekstra kupon falan derken bayağı güzel bir gün geçirdik pazar günü. Real Madrid Atletik Bilbao maçı vardı. 8.5 üstü korner harika bir şekilde geldi. Villarreal Atletico Madrid maçı karşılıklı gol var üst 8.5 üstü korner. Espanyol maçı 8.5 üstü korner. Osasuna Girona karşılıklı gol var. Udinese Juventus maç sonucu 2. Young Boys Lugano karşılıklı gol var ve karşılıklı gol var ve üst olarak tam full bir şekilde ana tahminlerimizin hepsi geldi arkadaşlar. Umarım siz de faydalanmışsınızdır. Hatta birkaç tane kupon gönderen arkadaş da oldu. İşte abi 11 oranlı kupon tutturdum. İşte video kuponum buydu falan filan. Umarım siz de değerlendirmişsinizdir. Katıl gruplarına bekleriz arkadaşlar. Kanala destek olmak isterseniz süper teşekkür bir kereliğine alabilirsiniz. Efendim sticker alabilirsiniz falan. Katılın. Sadece destek olmak için sekmeleri var. Oralardan kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim ve salı günü maçlarıyla güzelce başlayalım arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da hem kuponlar veriyorum. Cuma günü tüm gün oradayız biliyorsunuz. Bu da oranın linki. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri yazarsanız Telegram'da zaten bana ulaşabilirsiniz. Oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Kendi yorumun altına da bırakıyorum bunu. Katılla ilgili bilgi için de aynı zamanda kendi Telegram adımı da bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da iddiamuhabbetleri@gmail.com'dan da ulaşabilirsiniz. Diyelim ve gelelim efendim salı günü maçlarına. Fatih Karagümrük Kasımpaşa mücadelesi artık hiçbir şeyi kalmayan, sıkıntısı kalmayan iki takım. Fatih Karagümrük'te Pirlo gitti biliyorsunuz. Kasımpaşa son dönem fena değil ama Beşiktaş'a yenildiler.
Baktığımızda iki pozitif takım bence şu an, hani hiçbir iddiası olmayan. Fatih Karagümrük'ün gerçekten iyi bir geçiş hücumu takımı olduğunu biliyoruz. Herkese gol atabiliyorlar. Burada da gol atarlar diye düşünüyorum. Kasımpaşa da gol atar. Karşılıklı gol varını zaten 1.18'den açmışlar. Hatta biz bu videoyu yaptığımız sırada belki oranları kapatmış bile olabilirler. Bu maçta arkadaşlar ev 1.5 üstü almayı düşünüyorum. Karagümrük 2 tane atar. Kasımpaşa da atar diye düşünüyorum. Hani onlar da atar. Üste gider maç diye düşünüyorum. 3.5 üstünü 1.56'dan açmışlar. Yani neden olmasın, denenebilir. İki tarafın da rahat olduğu bir ortamda. Ev ilk yarı 0.5 üst 1.42 oran. Bu da denenebilir. Ama ev 1.5 üstü bence Fatih Karagümrük 2 tane gol atar. Rahatlıkla denenebilir ama onlar da biliyorsunuz eksikleri var. Kasımpaşa da iyi bir geçiş hücumu takımı. 3.5 üstü de zorlanabilir maçın ya da ilk yarı 1.5 üstü zorlanabilir. Bunlar biraz daha zorlama oranlar tabii ki. 2.5 üstünü açmamışlar. Yurt dışından değerlendirenlere düz 2.5 üstü ya da düz karşılıklı gol var falan denenebilir bu maç arkadaşlar. Şunu söylemiş olayım. Ev 1.5 üstü bekliyorum ben. Deplasmanda gol atar. Karşılıklı gol var ve üst de yurt dışından değerlendirilebilir. Gelelim Başakşehir'le Trabzonspor'un mücadelesine arkadaşlar. Son dönemde toparlanan bir Trabzonspor gördük. Yavaş yavaş artık bunu yazamamışım galiba. Şöyle Karagümrük Kasımpaşa'yı, ha Sivasspor nereden çıkmış yahu? Aman be. Şunu kapatacağım, onu arada kalmış. Başakşehir Trabzonspor mücadelesi arkadaşlar. Bence güzel bir maç olacak bu. Trabzonspor son dönem yeni teknik direktörüyle bir atılım gerçekleştirdi. Ön taraf gerçekten işliyor. Dorukhan Toköz geri döndü. Siopis'in enerjisi gayet iyi. Bakasetas, Trezeguet olmadığı maçlar ne kadar çok aradığını Trabzonspor'un gördük. Abdülkadir Ömür'ün enerjisi gayet yüksek. Şöyle baktığımızda Umut Bozok son dakikalarda artık hani şampiyonluk gittikten sonra, yani şampiyonluk mücadelesi gittikten sonra açılan golcü oldu. İlk kez bu sene Trabzonspor'da süre alıyordu. Belki onun da etkisi olabilir. Maxi Gomez onu kesti. Biraz da ondan olabilir. Yeni teknik direktörle beraber Trabzonspor'da Umut Bozok'un da şeyinin arttığını görüyoruz. Performansının arttığını görüyoruz. Seneye iyi bir takım gelecek herhalde. Onu görüyoruz. Başakşehir bence Trabzonspor'a gol atabilir. Deplasmanda neredeyse bütün maçlarda gol yedi Trabzonspor. Trabzonspor'da gol atar. Karşılıklı gol var ve üst bekliyorum arkadaşlar bu maçı ben. 2.5 üstü düz 1.47 oran. Neden olmasın? Deplasman 1.5 üst. Trabzon 2 gol atar 1.81. Son dönem oynadığı oyun bence çok tatmin edici Trabzonspor'un. Deplasman 1.5 üstü de riskli tercihim bu maçta ama düz 2.5 üstü olacağını düşünüyorum maçın.
1.47'de bunun oranı arkadaşlar. Oranlar düşmeden değerlendirilebilir. Sivasspor'la Kayseri'nin maçı var. Burada da aynı şekilde Sivasspor da düşmekten kurtardı. Kayserispor da kurtardı zaten. Kendi evinde seyircisi önünde Sivasspor'un bu maçı yenmesini beklerim açıkçası. Ama Kayserispor da gerçekten yani bu sene aslında yukarılara oynadılar. Düşmediler. İşte bir sürü zorlukla baş ettiler. Sivasspor da aynı şekilde. Onlar da Rıza Hoca ile ilgili böyle söylentiler çıktı. İşte hoca şöyle böyle falan filan. Kayserispor'un o yüzden gol atabileceğini düşünüyorum Sivasspor'a. Sivasspor da atar. Karşılıklı gol varı 1.43 açmışlar. Düz. Deplasmanda oynadığı son 5-6 maçta hep 3.5 üstler gördük Kayserispor'da. 3.5 üstünü de riskli olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bu da 2.02 oran. Ama Sivasspor'un ben açıkçası evde 2 gol atacağını düşünüyorum. Ev 1.5 üstü 1.39. Kayserispor'un gerçekten özellikle deplasman performansı hiç iç açıcı değil. Maç başına 2-3 gol yiyorlar neredeyse. Özellikle son 8-10 maçtır. Yani ligin başında topladıkları puanlara dua etsinler gerçekten, yoksa onlar da ligde kalamayabilirlerdi. O yüzden Sivasspor'un 2 gol atarı 1.39 denenebilir. Dediğim gibi karşılıklı gol var da bekliyorum. 3.5 üstü de bekliyorum. 3-1 gibi falan. 3-1, 3-2 böyle gollü bir mücadele bekliyorum açıkçası maçtan. Evet, ana tahmin diyecekseniz arkadaşlar ev 1.5 üstü ya da karşılıklı gol var. İkisinin de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Devam edelim. Arminia Bielefeld'le Wehen'in maçı var arkadaşlar. Wehen kendi sahasında Arminia Bielefeld'i hüsrana uğrattı gerçekten. Arminia Bielefeld de kendi evinde gol atabilen bir takım ama Wehen'in de karşılık vereceğini düşünüyorum yine. Çünkü onlar da deplasmanda oynadıkları maçlarda çok iyi performans göstermiyorlar ama muhakkak gol atabiliyorlar ki Arminia Bielefeld gibi gerçekten defansı inanılmaz kötü bir takıma muhakkak bir gol daha atarlar diye düşünüyorum. Orada umutlarını kırmak için ilk yarıdan bir deplasman golü. Yani Wehen ilk yarı gol atar. 2.31 riskli tercihim bu maçta arkadaşlar. Ev 1.5 üstü. Bence Arminia Bielefeld kendi evinde iki tane gol atabilir Wehen'e diye düşünüyorum. Büyük bir baskıyla başlayacaklardır. İlk yarı ev 0.5 üstü de 1.48. Arminia Bielefeld ilk yarıdan saldırıp bir gol atar diye düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi ilk yarı deplasman 0.5 üstü de 2.31 oran arkadaşlar. Neden olmasın? Bu maçın da 3.5 üste gitme ihtimali çok yüksek. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü bekliyorum. 1.59 bunun oranı arkadaşlar. 3.5 üstünün oranı da 2.14. Zaten 3.5 üstü olmak zorunda Arminia Bielefeld'in burada tekrar şeye dönebilmesi için, yani lige geri dönebilmesi için 3.5 üstüne taşımak zorunda maçı. O yüzden bir şekilde saldırırlar, bir gol yerler. 3-1 gibi, belki 2-2 gibi falan böyle 3.5 üstü bir maç bekliyorum. 2.14 bunun oranı arkadaşlar. Deplasman dediğim gibi deplasman 1.5 üstü 2.31.
Ev 1.5 üstü 1.49, yanlış söylemişim onu. İlk yarı deplasman 0.5 üst de riskli tercihlerimden bir tanesi denenebilir arkadaşlar. Ama karşılıklı gol var ve üst maçı gibi görünüyor. Ana tahmin olarak alacak olursak bu şekilde de değerlendirebiliriz. O da 1.56, 1.59 muydu? 1.59 oran, neredeyse 1.60, gayet güzel. Diyelim ve çarşamba gününe gelelim. Çarşamba günü gerçekten belki de lige son dönemde ligin en formda takımlarından biri Beşiktaş ki Beşiktaşlı olduğumu biliyor hemen hemen herkes. İlk kez izleyenler belki bilmiyorlardır. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar ama sonuç olarak gayet centilmen bir Beşiktaşlıyım. O yüzden iyi oynayan kazansın diyeceğim bu maçı da, ama Beşiktaş'ın kendi sahasında bu sene gerçekten ezici bir üstünlüğü var. Son dönemde de son 14 maçta da yenilmeyen, hatta Şenol Hoca geldiğinden beri ortalama 2.35 mi puan ortalaması o şekilde. İnanılmaz gerçekten. Bu maçı bence Beşiktaş kazanır. 1.25 bunun oranı arkadaşlar. Bunu bence hani ana tahmin olarak kenara koyalım. Beşiktaş kazanır bence bugün net diye düşünüyorum. İlk yarı bir, yani ilk yarıdan kazanır. Zaten ilk yarılarda en çok gol atan takımlardan bir tanesi Beşiktaş. İlk yarıdan zaten gol atıp 3 tane gol atması lazım ki çünkü şeyle beraber şimdi Fenerbahçe son maçını oynamayacak ama 3 gol atmış sayılacak. Şu an 42-42 averajlar. Genel averajlar eşit olduğu zaman ikili averaja dönüyor. O yüzden Beşiktaş'ın 3 farkla yenmesi lazım bu maçı. 3-0 kazanması lazım. O yüzden Beşiktaş'ın 3 gol atarını da bence değerlendirelim. Ev 2.5 üstü 1.91. Bu da riskli olarak değerlendirilebilir. İlk yarı 1.5 üstü de 1.89. Bakın oranlar birbirine çok yakın. Düz 3.5 üstü 1.81. Konya'dan da bir gol aldığımızı varsayarsak 3.5 üstüne de gidebilir maç diye düşünüyorum. İlk yarı 1, 1.66. İlk yarı 1.5 üst 1.89. Bence bunlar denenebilir. Çünkü Konya'da gol atabilir arkadaşlar. Onlar da kötü bir takım değil bence. Yeni teknik direktörleriyle gayet güzel oynuyorlar. İlk yarı 1.5 üst 1.89. Sonuçta Beşiktaş arkada açıklar bırakacaktır ilk yarıda. Ev 2.5 üstü de 1.91 oran, öyle böyle 3 gol atar Beşiktaş diye düşünüyorum. Atmak zorunda olduğu için mecbur saldırır atar 1.91, bu da güzel. Ama dediğim gibi ana tahmin alacaksanız yurt dışından değerlendirenler düz Beşiktaş galibiyeti 1 ve 1.5 üst falan gibi. Ya da ev 1.5 üstü atar net. Yani yurt dışından değerlendirenler bu şekilde değerlendirsinler. Ya da 1.25 yetiyordur mesela. Ne bileyim motoru basarsınız. <laughs> O kadar abartmayalım tabii. <coughs> Evet arkadaşlar, bu maçı da geçelim. Güzel maç olacak bence. Devam edelim. Giresunspor'la Antalyaspor'un maçı var. Giresunspor son haftaya kadar taşıdı umutları. İstanbulspor'un Ümraniye karşısında puan kaybetmesi senaryosunda Giresunspor Antalyaspor'u yenerse, ki Antalyaspor son 7 maçta ortalama hani bir gol anca atabildi maç başına. Giresunspor'un ben Antalyaspor'un yeneceğini düşünüyorum. 1.73'e düştü oran. 1.91'di ben baktığımda. Sonradan baktığımda 1.73'e düşmüştü arkadaşlar. Giresunspor kazanır diye düşünüyorum. 1-0 veya 2-0. Ama Antalyaspor'un son dönem bu istatistiği bana hani Antalyaspor'un hazır Giresunspor bu kadar motive olmuşken Antalya'nın Giresunspor'a 2 gol atamayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Deplasman 1.5 altı 1.42. Bu şekilde de bitebilir maç. Yani Antalyaspor 2 gol atamaz. 1.42 gayet güzel oran bence. Denenebilir. İlk yarı 1.5 alt 1.39. Bakın zaten çok yakın oranlar. Bence bu da gerçekleşebilir. Zaten Giresunspor bir gol attıktan sonra kapanan bir takım ve savunmayı da iyi yapıyorlar. 1-0, 2-0 gibi bir Giresun galibiyeti bekliyorum bu maçtan arkadaşlar. 1.73 kazanırının oranı. Bence kazanıp bekleyecekler onlar. İstanbulspor Ümraniyespor maçını iddiaya kapatmışlardı en son baktığımda. Ama İstanbulspor burada işi şansa bırakır mı? Sanmıyorum bırakacağını. O maçta da çok korner olur. Yurt dışından değerlendirenler korner değerlendirebilirler o maçı arkadaşlar. 8.5 üstü korner, İlk yarı 4.5 üstü korner falan rahatlıkla denenebilir. Ümraniyespor'da çok korner kullanıyor biliyorsunuz. İstanbulspor'da mecbur kullanmak zorunda. Devam edelim. Ankara Gücü Demirspor mücadelesi var. Adana Demirspor mücadelesi. Adana Demirspor senenin en formda takımlarından bir tanesi. Herkese 2 gol atabilirler. Geçen hafta Başakşehir'e 3.'yü atamadılar. Yani gerçekten kaleciyi geçemediler. Öyle kalecilerin de şöyle bir şey vardır yani ilk kez çıkıyor. Genç kaleci ilk kez takımla birlikteyse o gün inanılmaz şanslı oluyorlar ve gerçekten çok şanslı günündeydi. Aynı zamanda iyi kurtarışlar yaptı o enerjiyle. Adana Demirspor'a yenilmedi Başakşehir. Burada Adana Demirspor'un ben 2 gol atabileceğini düşünüyorum Ankara Gücü'ne. Gerçekten formda bir takım. Yani şeyini kaybetmiyor, enerjisini kaybetmiyor maçın sonuna kadar. 2 tane gol atarının oranı 1.65. Bence Adana Demirspor 2 gol atar. Gol de yer. Çünkü Ankara Gücü de gol atabilir diye düşünüyorum. Ankara Gücü'nün de bir hedefi kalmadı. Onlar da ligde kalmayı garantilediler. Karşılıklı gol var. Denenebilir. Karşılıklı gol var. Üst denenebilir. Bunlar yurt içinde açık değildi. 3.5 üstü 1.68 oran. Bakın bu da 1.72'den düşmüştü mesela. 3.5 üstü de denenebilir maça. Adana Demirspor'un çünkü defansif olarak sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Ankara Gücü de bunları değerlendirebilir.
Sow mesela bu sene gerçekten iyi performans gösterdi Ankara Gücü'nde. Ama Adana Demirspor'un da her orta saha oyuncusu gol atabilir. Onu da biliyoruz. Maçtan karşılıklı gol 2.5 üst bekliyorum. Adana Demirspor'dan 2 gol bekliyorum. Deplasman 1.5 üstü 1.65 oran. Güzel oran. 3.5 üstü 1.68 oran. Bence ikisi de denenebilir. Gollü bir maç olur diye düşünüyorum. Devam edelim. Benim en sevmediğim takımlardan bir tanesi. Ben ne zaman alsam yatırır arkadaşlar. Fiorentina West Ham mücadelesi. West Ham Premier Lig'de kalmayı garantiledi. Kupada finale geldi. Gerçekten önemli iş yaptılar. Hem ligden düşmediler hem de kupada finale kadar geldiler. Tabii zayıf rakiplerle genel olarak eşleştiler. Fiorentina da hemen hemen o şekilde. Hatta Basel'i zar zor yendi yani öyle söyleyeyim. Basel'i zor geçti Fiorentina. West Ham karşısında çok zorlanacaklarını düşünüyorum. Hatta West Ham'ı bir tık daha önde görüyorum bu maçta. Ama yine de Fiorentina gol atabilir mi? Bence atabilir. Çünkü gerçekten iyi bir takım. Bu sene iyi işler yaptılar. Karşılıklı gol var. 1-1 hani 1-1 sanki böyle maçın skoru gibi görünüyor bana. Bir tane onlar atar, bir tane onlar atar ama 8.5 üstü korner henüz açık değildi. Açılırsa 8.5 üstü korner bence bu maçta denenebilir arkadaşlar. Kart olur diye düşünüyorum. 3.5 üstü, 4.5 üstü kart değerlendirilebilir ama maçın bence ana tahmini 8.5 üstü korner olacak. Karşılıklı gol varı da ideal tahminlerde, ideal kuponlarda denenebilir diye düşünüyorum. İki tarafta gol atar gibi geliyor bana açıkçası. Diyelim ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz ilk kez izleyenler birer like atarsanız efendim. Bir de size skor sorayım. Fiorentina West Ham maçının skorunu sorayım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Onu da söylemiş olayım. Şuradan hemen kimler gelmiş, kimler gitmiş onlara bakayım. Sonra da yavaş yavaş videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, ne konuştum be, dilim damağım kurudu resmen. Hemen şuradan canlıyı açayım bakalım kimler gelmiş.
Sonra da yavaş yavaş
Enver Yıldız gelmiş. İyi yayınlar, emeğine sağlık, yüreğine sağlık kardeşim, bol şanslar demiş. Çok teşekkür ederim. Kadir Tüylü gelmiş. Selamünaleyküm. Beşiktaş maçı ilk yarı 1, ikinci yarı 1 olur mu abim? Bence olabilir. Yani Beşiktaş ilk yarıyı kazanır, iki yarıyı da kazanır denenebilir. Çünkü ben açıkçası Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Rahatlıkla olmasa bile kazanmak zorunda olduğu için ki son dönem performansı da gayet iyi Beşiktaş'ın kazanır diye düşünüyorum. Karagümrük 1 demiş Oğuz. Yani ben de katılırım ama Kasımpaşa'da kötü değil yani son dönem. Gol yollarında sıkıntı çekiyorlar deplasmanda zaten. Ben Karagümrük tarafındayım ben de. Ev 1.5 üstü kazanır şeklinde değerlendirilebilir. Yüksel Akdeniz el sallamış. Ben de el sallayayım. Evet. Samet Ömer Canko, Arminia Bielefeld 3-1 2 farklı handikap 0 yapar demiş. 3-1 olabilir. Olabilir, neden olmasın. Yani ben çok rahat yenebileceğini düşünmüyorum Arminia Bielefeld'in. Yani beraberlik olabilir o maç. Çünkü Wehen gerçekten iyi bir savunma takımı. İlk maçta da bunu gösterdi zaten. Aynı zamanda iyi de saldırıyor. Deplasmanda şimdi kapanacaklardır onlar. Geçiş hücumu kovalayacaklardır. İlk yarıdan da gol bulabilir Wehen diye düşünüyorum. New Jersey'den selamlar demiş YS. Aleyküm selam. Like'lar sana kurban olsun demiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Yüksel Akdeniz tekrar el sallamış. Biz de el sallayalım. Ben de sana el sallıyorum Yüksel'cim. <laughs> Fiorentina 1, West Ham 2 demiş. Yüksel Akdeniz 1-1 demiş. Beşiktaş 4, Konya 1 demiş. Olabilir bak, güzel skor tahmini. 4-1 denenir yani. Yani şöyle düşünelim. Mesela Beşiktaş maçına skor tahmini deneyebiliriz yani. 3-0, 4-1 falan. İşte ne bileyim 3-2 böyle son anda kaybettiği bir senaryo falan. Onlar denenebilir. İlk yarı 2-0 Konya maçı olabilir. Neden olmasın? Yarın yalnız 10'a kaldı demiş Yüksel Akdeniz. Beşiktaş maçına mı kaldı? Muhtemelen öyle. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Skor tahminlerinizi video bittikten sonra yazarsanız, çünkü canlıda onu takip etmem zor oluyor. Aşağı yazarsanız daha rahat olur benim için takip etmek açısından. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın ki sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Umarım güzel geçer salı çarşamba. Artık zaten majör ligleri yavaş yavaş kapatıyoruz. Ama Norveçler var, İsveçler var. Bugün mesela İrlanda vardı. İrlanda'dan Galway maçından mesela yurt dışından takip eden arkadaşlar için verdiğimiz tahminler gayet güzeldi. İlk yarıdan 4 tane golünü aldık falan. Güzel tahminlerimiz oldu efendim. Bekleriz. İşte MLS var, Brezilya var. Efendim devam eden liglerimiz var. Ağustos'un başında galiba normal ligler başlayacak. Aynen Ağustos'un başı civarı başlayacak. Ama ondan önce kupa maçları olacak. Mesela önümüzdeki hafta Dünya Kupası, Avrupa Kupası elemeleri var falan. O yüzden boş kalmayız. Bir sürü hazırlık maçı da olacak zaten. O yüzden katıl gruplarını da bekleriz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.